Merhabalar. Bu haber özetimizde 22 Eylül 2024 tarihinde We Love Africa YouTube haber kanalında yayınlanan Türkiye konulu haber özetini bulacaksınız. Türkiye'nin BRICS'e katılma kararı, AB'nin onları yıllardır reddetmesinin bir sonucu olarak ortaya çıktı. AB'nin Türkiye'yi yıllarca reddetmesi, Türkiye'nin Bricks ve diğer küresel ittifaklarla ilişki kurmasına neden oldu. Türkiye'nin AB'ye üyelik talebi yıllardır bekletilirken, BRICS'e yönelme kararı global dengelerde ciddi değişikliklere işaret ediyor. AB'nin Türkiye'nin etkisini kaybetme korkusu var çünkü Türkiye, AB'nin sunamadığı yeni bir oyun buldu. Türkiye'nin BRICS'e yönelmesi sadece ekonomik değil, aynı zamanda AB'nin Türkiye'yi dışlamasının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Türkiye'nin BRICS'e yönelme kararı, AB'nin Türkiye'yi tam üye olarak kabul etme isteksizliğine bir tepki olarak da görülebilir. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki anlaşma, Türkiye'ye gerçek bir etki ve karar alma konusunda herhangi bir ayrıcalık vermeden malların serbestçe akmasına olanak tanıdı. Avrupa Birliği istediğini alırken Türkiye'ye tam üyelikle gelen ayrıcalıkları vermedi. Türkiye için bu tek taraflı bir ilişki oldu. Politik olarak Türkiye'nin hayal kırıklığı büyüdü. Türkiye, kendilerinin bekletilirken daha küçük, stratejik olarak daha az önemli ülkelerin hızla AB'ye alındığını izledi. Demir Perde döneminde NATO'nun önemli müttefiklerinden biri olan Türkiye, Avrupa projesine entegre etme zamanı geldiğinde AB sırtını döndü. AB'nin tutarlı reddi, Türkiye'yi ittifaklarını yeniden değerlendirmeye itti. Bricks, artan ekonomik ve siyasi etkisiyle Türkiye'ye Avrupa kibarlığının bagajı olmadan alternatif bir yol sundu. Peki şimdi neden? Türkiye neden harekete geçmeye karar verdi? Batı'nın uzun süredir küresel ekonomik ve siyasi yapılar üzerindeki egemenliğine karşı bir tepki olarak BRICS'in yükselişi tesadüf değil. Yükselen ekonomiler yıllardır IMF, Dünya Bankası ve hatta NATO gibi kurumların hegemonyasını dengelemek için bir yol arıyorlardı. Bricks, birkaç ülkenin ittifakı olarak başlayan, artık küresel güneyin sesini temsil eden ve geleneksel Batı düzenini sorgulayan bir güç haline geldi. Türkiye için Bricks sadece ekonomik fırsatları temsil etmiyor, aynı zamanda yüzyıllardır küresel siyaseti domine eden Avrupa merkezli dünya görüşünden kurtulma şansı. BRICS'e katılarak Türkiye, Washington, Brüksel veya Londra tarafından dikte edilmeyen bir dünya düzenini yeniden şekillendirmeye aktif olarak çalışan bir koalisyon içinde konumlanmış olacak. Bricks, Batı gücüne karşı yükselen bir denge unsuru olarak uzun zamandır görülüyor. İlk olarak 2006 yılında oluşturulan Bricks, büyük çıkış yapan ekonomilerin sesini yükseltmek ve onlara Batı hakimiyetindeki kurumları sorgulama platformu sunmak amacıyla tasarlandı. Bugün Bricks, dünya nüfusunun %46'sını ve küresel CES'nin %36'sını temsil ediyor.
İran, Mısır, Etiyopya ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni de içerecek şekilde genişleyen Bricks artık sadece bir ekonomik ittifak değil, bir jeopolitik güç haline geldi. Türkiye için BRICS'e katılmak, daha çok yönlü bir dünya düzeninde yer almasına ve gücün daha dengeli şekilde dağıldığı bir yapıda etkili olmasına olanak sağlayacak. Türkiye, Bricks ile daha güçlü bir ittifak kurma fırsatı yakalıyor. Ancak bu durum NATO ile ilişkisini zor bir hale getiriyor. Türkiye, hem BRICS'ten güç alıp hem de NATO içinde denge kurarak Batı'ya karşı bağımsız bir duruş sergiliyor. NATO, Türkiye'nin BRICS'e ilgisini şüpheyle karşılıyor. Ancak Türkiye'nin ittifak içinde kritik bir konumu var ve NATO'nun Türkiye'yi dışlaması pek olası değil. Türkiye'nin NATO ile Bricks arasında denge kurması, ittifak içinde daha fazla kaldıraç elde etmesini sağlıyor. Türkiye'nin Batı'nın beklentilerine bağlı olmayı reddettiğini gösteren bir hamle. Türkiye'nin Batı'ya olan ilgisi, Batı'nın ikiyüzlülüğüne doğrudan bir tepki mi? Batı, Türkiye'yi yıllardır ikinci sınıf bir ortak olarak görmüş, saygı sunmadan bağlılık beklemiştir. AB'nin oyalama taktikleri veya NATO'nun küçümseyici tutumu, Türkiye'yi yıllarca Batı'nın kibriyle karşı karşıya bırakmıştı. Ancak Türkiye'nin BRICS'e yönelmesi o kibri reddetmektir. Bu sessiz bir devrimdir ve Batı kurumlarının küresel etki için tek yol olduğu fikrini sorgular. Bricks, Türkiye'ye Batı'nın asla veremediği bir şey sunar: Saygı. Bricks içinde Türkiye dışarıdan ya da junior ortak olarak görülmez. Bunun yerine kendi koşullarında küresel diyalogda katkı sağlayan eşit bir üye olur. Yıllardır kenarda kalmış bir ülke için bu güçlü bir tekliftir. Batı'nın Türkiye'ye olan muamelesi uzun zamandır ikiyüzlüdür. NATO, Türkiye'den Rus etkisine karşı korunmayı bekler, ancak AB Türkiye'yi tamamen entegre etmeyi reddeder. Batı, Türkiye'den sadık bir ortak olmasını ister, ancak sadece kendi koşullarında. Bu ikiyüzlülük, Türkiye'yi alternatifler aramaya iten şeydir ve Bricks masada en cazip alternatiftir. BRICS'e uyum sağlayarak Türkiye açık bir mesaj gönderiyor. Artık Batı'nın oyununda bir piyon gibi görülmeyecek. Kaderinin kontrolünü ele alıyor, egemenliğine ve potansiyeline saygı gösteren güçlerle ittifak kuruyor. Artık Türkiye BRICS'e yöneldiğine göre AB onları soğukta bırakıp pişman olacak mı? Türkiye, küresel gücün dengesini bozabilecek bir ittifakı tamamen benimseyince Batı ne yapacak? Yorum bölümünde bize bildirin. AB, Türkiye'nin bir bir BRICS'te köşe taşı olmasını izlemeye göz ardı edebilir mi? Bu video gibi daha fazla video izlemek ister misiniz? Eğer isterseniz kanalımıza abone olun ve yanındaki zil simgesine basın. Kimse hakkında konuşmayı tercih ettiğimiz konularda videolar getirmeye karar verdik. Afrika politikası, ekonomisi ve artan gücü hakkında. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoya kadar takipte kalın.